Herkese merhaba. Ben Dilek Demirel. Kanalıma hoş geldiniz. 6. sınıfın 9. ünite konu anlatımını sizlerle paylaşmıştım. Umarım izlemişsinizdir. İzlemeyenler için sağ üst köşeye linkini bırakıyorum. Şimdi bakalım ne kadar öğrendiniz? Bunu ölçme zamanı. Birlikte quizin sorularını cevaplayacağız. Hangi quiz hocam? Nereden bulabilirim gibi sorular kulağıma geliyor. Quiz'i dilekdemirel.com web adresine girerek 6. sınıf yazılı hazırlık bölümünde bulabilirsiniz. Mutlaka indirin, ya bilgisayar üstünde çözün veya bastırarak çözün ama mutlaka önce kendiniz çözün. Daha sonra bu videoda çözümlerini detaylı bir anlatımla bulacaksınız. Eğer şu an henüz indiremediyseniz veya imkanım yok diyorsanız video başladığında, etkinlikler çıktığında durdurun. Önce kendiniz yapın. Cevapları açmadan önce kendiniz yapın. Sonra cevapları benimle birlikte kontrol edin. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz şimdiden teşekkürler. Her zamanki gibi kelimeleri görsellerle eşleştirerek başlıyoruz. Match the words with the pictures. Bu ünitede konumuz çevre, çevreyi korumak, çevre temizliği, bunlarla ilgili neler yapılması gerekiyor ya da neler yapılmaması gerekiyor, bunların üzerinde duracağız. Bu ders aynı zamanda bir çevre koruma dersidir arkadaşlar. Sadece İngilizce olarak düşünmeyelim. Water pollution, su kirliliği. Pollution burada kilit kelime, kirlilik demek. Ne kirliyse başına onu koyuyoruz. Mesela burada su kirli, bakın balıklar ölmüş. Water pollution. Noise pollution, gürültü kirliliği. Sürekli korna, trafik sesleri, bağırış, çağırış. İşte buna noise, gürültü diyoruz. Noise pollution. Mesela hemen en sona atlıyorum. Air pollution, hava kirliliği. Land pollution olsaydı toprak yani çevre kirliliği. Mesela bir parka, bahçeye gittiniz, etrafa çöpler atılmış. Land pollution. Peki, unplug, fişi prizden çekmek. Plug, fişi prize takmak. Başına un gelirse çıkartıyorsunuz, fişi çekiyorsunuz. Drop litter. Litter çöp. Drop aslında düşürmek anlamı var. Ama burada çöp atmak, yere çöp atmak anlamında.
Recycle, geri dönüşüm. Turn off the lights. Işığı, elektriği kapatmak. Elektriği kesip lambayı, ışığı kapatıyorsunuz. Turn off kapatmak. Peki açmak ne? Onu da hatırlayalım. Turn on açmak. On off düğmeleri vardır. Bazen cihazların üzerinde, asansörlerin üzerinde kapatıp açmaya yarayan düğmeler. İşte on açar, off kapatır. Harm animals. Harm zarar vermek demek. Animals hayvanlara zarar vermek. Waste water. Waste boşa harcamak demek. Burada suyu boşa harcıyoruz. Bak, musluk açık bırakılmış. Waste water. Mesela elektriği, lambayı açık bıraktığınızda waste energy. Enerjiyi boşa harcamak. Cut down trees veya cut trees. Ağaç kesmek. Şimdi should ve shouldn't'ı burada ne kadar öğrendiğimizi ölçeceğiz. Bakalım bu boşluklara should ve shouldn't yerleştirebilecek misiniz? Yapmamız gereken şeylerde should koyacağız. Yapmamamız gerekenlerde ise shouldn't koyacağız. Tavsiye vermek biliyorsunuz. Should meli malı, yapmalısın. Shouldn't yapmamalısın. Unplug the electronic devices. Elektronik cihazların fişini çekelim mi? Mesela when we don't use them, onları kullanmadığımız zaman fişi çekelim mi? Evet, yapalım. We should unplug. Fişini çekmeliyiz. Separate and recycle our trash. Trash çöptü. Separate ayırmak. Yani camlar buraya, kağıtlar buraya, yiyecek çöpleri buraya gibi. Geri dönüşümler ayrı bir yere ve onları recycle yapmalıyız. Geri dönüşüm yapmalıyız. Bunu da yapalım. We should yapmalıyız. Damage the environment. Damage zarar vermek. Çevreye zarar verelim mi? Hayır, bunu yapmayalım. We shouldn't damage the environment. Harm animals. Hayvanlara zarar vermeyelim. We shouldn't. Vermemeliyiz. Use less water and energy. Less daha az demek. Daha az. Bir de more vardı değil mi? More daha çok.
Peki. Use less water and energy. Daha az su ve enerji kullanalım mı? Evet, kullanmalıyız. Daha az. Cut down trees. Yapmamalıyız. We shouldn't. Kesmemeliyiz. Stop noise pollution. Gürültü kirliliğine stop demeliyiz. Durdurmalıyız. We should. Throw rubbish on the ground. Throw fırlatıp atmak. Rubbish çöp. Yere çöpümüzü fırlatıp atmayalım. Atmamalıyız. We shouldn't. Turn off the lights. Evet, ışıkları kapatmalıyız. We should. Use eco-friendly light bulbs. Eco-friendly çevre dostu demek. Çevreye faydalı, yararlı lambalar, ampuller kullanmalıyız. We should. Evet, çevreyi ve dünyamızı korumak için ne yapmamız ya da yapmamamız gerektiğini de iyice öğrendik sanıyorum. Ama konuyu pekiştirmeye devam. Write true or false according to the given sentences. Sentence. Şimdi bir cümle verilmiş bize. Bu cümleyi haklı çıkarmak için bazı cümleler daha verilmiş. Bunlar doğru mu yanlış mı bu cümleye göre? Ne diyor cümlemiz? We should do this to protect the environment. Çevreyi korumak için bunları yapmalıyız demiş ve bir liste yapmış. Bakalım doğru mu söylüyor, yanlış mı? Drop litter around. Etrafa çöp at diyor. Böyle çevre mi korunur? False. Walk or bike for short distances. Kısa mesafe demek short distance. Yakın yerlere giderken kısa mesafede ya yürüyün ya da bisikletle gidin diyor. True. Turn on the lights. Açalım. Bütün lambalar, ışıklar ışıl ışıl yansın. False. Waste energy olur çünkü. No plastic bags. Plastik torba yok. Doğru. Plastik çevreyi kirletiyor çünkü. True. Recycle. Geri dönüşüm yapalım. True. Don't grow plants. Bitki yetiştirmeyelim. Olur mu? Tam tersi grow plants, grow trees olması lazım. False. Classify the rubbish. Classify ayrıştırmak demek. Separate. Separate ile eş anlamlı. Dolayısıyla bunu da yapmamız gerekiyor. Çöplerimizi ayrıştıracağız. Sonra ne yapacağız? Recycle yapacağız. Don't harm animals. Hayvanlara zarar verme. Bu da true.
Okay. Write the given words into the correct place. Şimdi bazı kelimeleri ben böyle cımbızlamışım, oradan çekip almışım. Onları bu boşluklara yerleştirmenizi istiyorum. Doğru kelimeyi doğru boşluğa koyacaksınız. Hadi bakalım. We should stop global warming. Küresel ısınmayı durdurmalıyız. We should stop. Global warming, küresel ısınma. Küresel ısınma nedir? İşte bakın, dünyanın bu hale gelmesi arkadaşlar. Hava aşırı derecede ısınıyor ve sonuç hiç de iyi olmuyor. First of all, ilk olarak bu işi yapacağımız şey, yani küresel ısınmayı durdurmak için we should stop wasting. Neyi boşa harcamamalıyız? Oops, sorry. Energy. Enerjiyi boşa harcamamamız gerekiyor. We should turn off the lights. Lambaları kapatacağız ve elektrikli aletleri, device elektrikli cihaz, alet, electrical devices. Secondly, ikinci olarak we should grow more. Daha çok ne yetiştirmemiz gerekiyor? Plants. Okay. Daha çok bitki yetiştirmemiz gerekiyor. Ne için? To reduce the carbon dioxide in the atmosphere. Atmosferdeki karbondioksiti azaltmak. Reduce azaltmak demek. Biliyorsunuz ağaçlar karbondioksiti azaltıyor, emiyor. Karbondioksiti çekiyor, oksijen veriyor. Finally, sonuç olarak we should reduce, reuse and recycle. Reduce azaltmak, kullanımı azaltmak. Bak biraz önce de reduce çıktı. Karbondioksiti azalttık, reduce yaptık, daha az ürün kullandık, azalttık kullanımı. Reuse, yeniden kullandık. Recycle, geri dönüşüm yaptık. And we shouldn't buy unnecessary things in the market. Ve gereksiz, unnecessary gereksiz demek. Yani işimize yaramayacak, ihtiyacımız olmayan şeyleri almamalıyız arkadaşlar. Eğer sizler de hayatta bunları uygularsanız Stop Global Warming yapmış olursunuz. Bunu ailelerinize de anlatın. Video bitince gidip öğrendiklerinizi anne ve babalarınıza anlatın arkadaşlar. Write the sentences with should, shouldn't. Şimdi de burada emir cümlesi şeklinde verilmiş cümleleri should ve shouldn't'la yazmanızı istiyorum yeniden. Biliyorsunuz öznesi olmayan cümleler emir cümleleridir. Yap, yapma şeklinde.
Don't waste energy. Enerjiyi boşa harcama. Bunu nasıl söyleyeceğiz? Harcamamalısın şeklinde. Bakın don't diyorsa shouldn't'lı bir cümle karşımıza çıkar. Yapmamalısın. Enerjiyi boşa harcamamalıyız. Turn off the lights. Işıkları kapa. Kapa diyorsa olumlu bir cümlede should'la kuruyoruz cümlemizi. We should turn off the lights. Yapmalıyız. Classify the rubbish. Neydi classify? Separate. Ayırmak, ayrıştırmak. Should kullandık. Olumlu bir cümle. Olumsuz bir emir cümlesi don't cut down the trees. We shouldn't. Yapmamalıyız. Olumsuzları shouldn't'la, olumlu emir cümlelerini should'la aynı anlamda yapmalı yapmamalıyız cümlelerine dönüştürebilirsiniz. Sizler de yorumlarda bana bir emir cümlesi yazın. Hatta bir olumlu, bir olumsuz emir cümlesi yazın ve daha sonra o cümleleri should ve shouldn't'la tekrar yazın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Match them. Eşleştireceğiz. Bunlar birbirlerinden ayrı gayrı düşmüşler. Turn off. Turn off. Kapatmak. Cut down. Kesmek. Electrical devices. Elektrikli cihaz. Global warming. Küresel ısıtma. Air pollution. Hava kirliliği. Drop litter. Çöp atmak. Bakın şu Allah'ın hikmetine. Hepsi de alt alta denk gelmiş. Tabii ki bunu bilen arkadaşlarım bu olayı fark ettiler. And match them with the Turkish translations. Şimdi de her zamanki gibi çeviri yapma zamanı. Okuduğunuzu ne kadar anladınız, kelime bilginiz ne kadar gelişti, bunu göreceğiz şimdi de. Let's see the answers. Save the planet. Save, save, koru demek. Koru, kolla. Gezegeni koru. Planet gezegen. Do you plant trees? Ağaç diker misin? Geniş zamanda bir soru. Stop. Emir cümlesi geldi. Stop air and water pollution. Hava ve su kirliliğini stop, durdur. Bunu should'la nasıl yaparız mesela arkadaşlar? Hemen bunu should'la hale getirin. We should stop air and water pollution. Very good. Don't throw rubbish on the ground. Yere çöp atma. Peki bunu should'la yapalım ya da shouldn't'la mı yapmalıyız? Daha doğru olur sizce. Hemen yapın cümlenizi, bekliyorum.
We shouldn't throw rubbish on the ground. Very good. Kaptınız siz bu işi. Use less water and energy. Less. Daha az. Daha az su ve enerji kullan. Unplug. Fişi prizden çek. Ne zaman? Geceleri. Elektrikli cihazların fişini prizden çekin. Okay. What should we do first? First ne demek? Sakız değil, değil mi? Sakız reklamı var bir de böyle first sakızları. Reklama girdik. Birinci demek. Birinci. İlk olarak ne yapmamız lazım? Geri dönüşüm için. Geri dönüşüm için ilk ne yapmalıyız? Ne yapacağız? Classify, değil mi? Classify, ayrıştırmak first. How can we save energy? How can we? Enerjiyi nasıl koruyabiliriz? Save, korumak. What should we do to save environment? Bakın burada da koruma çıktı. Bu sefer çevreyi korumak için should. Ne yapmalı? Meli malı. Yapmalıyız. And the last one, reduce, reuse, recycle. Biz buna 3R kuralı diyoruz arkadaşlar. 3R kuralı. Reduce, reuse, recycle. Azalt, yeniden kullan, geri dönüşüm yap. Bu hayatınızın en önemli felsefesi olsun. Evinizde de bunu uygulayın arkadaşlar. Evet, işte bitirdik. Hem çevremizi nasıl koruyacağımızı öğrendik, hem İngilizcemizi geliştirdik. Üstüne bir de konuyu ne kadar anladığımızı ölçtük. Daha ne olsun? Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen şimdi alt kısımdan likelayın, beğenin. Unutmayın ki ben de mutlu olayım. Evet, derslerimiz devam edecek. 10. ünitemizin quizini de yayınlayacağım. Ayrıca 6. sınıfın oynatma bölümüne bakarsanız kanal ana sayfasında tüm ünitelerin konu anlatımı, test çözüm videolarını, her şeyi bulabilirsiniz. Karıştırın kanalı biraz. Ve tabii dilekdemirel.com web adresini de PDF'lere ulaşmak için kullanacaksınız. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videoların haberi hemen size gelsin. Facebook, Twitter ve Instagram'dan da beni takip edebilir ve bana yorum atabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. See you later. Bye.